Sana hani şey öyle demiş. Efendim. Hoca Efendi vaaz ediyor. yetmiş iki huri var. Her erkek mümine falan ya. Cennete alala. Hocam kadınlara bir şey yok mu? Mümine kadınlara demiş. Onlara da nuru var beş tane. <laughs> Adam da çok kıskanıyormuş. Gelince kadına, kadınlar bir de bir atmış. Namaz falan kılma demiş. Niye? Cennete gitmek istemiyorum. Ben kıskanacağım oğlum demiş. Beş tane nur bekliyorum. Şimdi esire hepsi bu hikayelerle bitiyor. Allah vardır, şeriki nazı yok. Rabbim bizlere ezeli ervahta ruhlar aleminde imtihan verdik biz. Daha geniş rahmetini görsünler diye, sonsuz rahmetini görsünler diye bunlar yaratıldı. Dünya diye bir rahmeti yarattı. Ve burayı da öyle tanzim etti ki her zerresinde rahmeti kada olarak imzası var. Her zerresinde. Rahmet ilahi yeri. Nice zalim gibi gördüğün insanların mümin olduklarını şahidi. Allah Allah'ın bırakmak dair olduğuna şahit. Tabii bu Allah'ın bileceği şey. Ne Peygamber Efendilerimiz bilir, ne meleke.